Bakın İbn Cerir et-Tabari rahimeullah şöyle anlatır kardeşlerim. O dönemde, o kavimde soylu olan, asil olan, zengin olan ve bir o kadar da güzel olan bir kadın vardı. O kadının bir amca oğlu vardı. Amca oğlusu o kadından murad almak istiyordu. O kadından istifade etmek istiyordu. O kadınla evlenmek istiyordu. Ama bu kadın azılı Allah düşmanı birisiydi. Ne zaman ki Salih Aleyhisselam'ın devesi yeryüzünde gezip insanlar onu doğrulayıp ona iman etmeye başlayınca o kadın devreye girdi kardeşlerim. Hemen amca oğlunu çağırdı. Onunla beraber olmak istemiş ama kadın genç, güzel, zengin, soylu olduğundan dolayı buna yüz vermemiş kardeşlerim. Ama o kadın peygamber düşmanı olduğu için bunu fırsat bildi. O amcaoğlunu yanına çağırdı. Benimle beraber olmak ister misin dedi. İsterim dedi. Benimle evlenmek ister misin? İsterim dedi. Benimle evlenmek, beraber olmak istiyorsan Salih'in devesini öldüreceksin dedi. Subhanallah. Bakın kardeşlerim, kadınların o toplumu ifsad etmesindeki rolü, o toplumu bozmalarındaki rolü, kadın devreye girdi. O kavmin erkekleri sustu, kadınları konuşmaya başladı. Benimle beraber olmak istiyorsan Salih'in mucize olarak getirdiği o deveyi öldüreceksin dedi. Yine İbn Cerir Tabari şöyle devam ediyor. O dönemde bir kadın vardı diyor. O kadının dört tane kızı vardı diyor. O diyor o kavimden olan bir adamı çağırdı. Ona dedi ki, eğer dedi sen Salih'in o devesini öldürecek olursan, o devesini ortadan kaldıracak olursan, işte sana dört tane kızım dedi. Dilediğini seç, dilediğini sana teslim edeceğim dedi. Bunun üzerine kıymetli kardeşlerim o adam da niyetlendi. Bir o kadına elde etmek isteyen amcasının oğlu, ikincisi ise kardeşlerim o kadının teklifine rahatlıkla tamam diyen ikinci kişi. Ama bunlar kavminin önde gelenleriydi, şımarık zenginleriydi. Kardeşlerim tabi bunların arkadaşları vardı. Yapacakları haltı paylaşacak, konuştukları arkadaşları vardı, onlara da anlattılar. Onlar da dediler o zaman biz de bu işte varız. Eğer o kadın dört tane kızını teklif ediyorsa Salih'in devesini öldürmeye biz de varız dediler. Kadınlar işin içerisine girmişti. Deminki dediğim gibi erkekler susmuş, kadınlar konuşmaya başlamıştı kardeşlerim. Peygambere muhalefet eden kadınlar olmuştu. Bugün de peygambere muhalefet eden kadınlar, açılıp saçılmayın, fitne çıkartmayın, dedikodu etmeyin, dilinizi tutun.
Ama kadınlarda bunu göremiyoruz kardeşlerim. O toplumu ifsad eden kadınlardı. Ve onlar karar aldılar. Dediler ki biz Salih'in devesini öldüreceğiz. Toplamda yedi tane de arkadaşı onlara icabet edince dokuz kişi oldular. Ve Allah Azze ve Celle bunun üzerine işte ayette diyor ki o kavimde haddi aşan, nasihat etmeyen, bozgunculuk çıkaran dokuz kişi vardı dedi kardeşlerim.